Herkese selam.
Herkese selam arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza.
Kanalımıza, evet.
Neredeyiz? Zeybek ailesindeyiz. Ay Tuana Zeybek teyzeciğim.
Zeybek ailesindeyiz. Ayrıca Tuana Zeybek'in de odasındayız.
Odasındayız. Aynen.
Evet.
Kışlık evimize taşınmamıza çok az kaldı. Malum okullar açılacak.
Ve oda düzenim oluyor arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel oldu. Size en yakın zamanda Eflin'in oda turu, Tuana'nın oda turu, bu arada ev turu gelecek.
Evet.
Çünkü ev turda yapacağız. Eksikliklerimiz olacak ama olsun, artık içinde kalırken bazı şeyleri halledeceğiz.
Aynen, zamanla tamamlarız arkadaşlar.
Aynen, çünkü taş kırma işlerimiz vardı. Onlar gecikti. Yetiştiremeyeceğiz. İçine gelince usta gelecek artık. Arkadaşlar bugün güzel bir vlog başlatmak istedik size. Okula dönüş öncesi. Bugün günlerden ne Tuana? Pazartesi.
Bugün pazartesi.
Pazartesi ve okulların açılmasına çok az kaldı.
Evet, pazartesi. Yani şöyle diğer pazartesi okul açılıyor.
Okullar açılıyor. Eflin teyzesine çıktı. Mehmet amcanız da alelacele İzmir'e gitti. İzmir'de işleri var.
Arkadaşlar bu arada yara bandı almamız gerek.
<laughs> Aynen. İzmir'de işleri var. Ne yapacağız biz Tuana ile bugün beraber video çekeceğiz sizler için.
Evet.
Okula dönüş son hazırlık alışverişi yapacağız. Biraz karma alışveriş olacak arkadaşlar. Neden? Neden Tuana'cığım?
Çünkü evet, çok yere gideceğiz.
Çok tane yerden <laughs> çok şey alınacak. İşte çoraplarından tutun.
Çorap alacağız.
Gratis'e gideceğiz. Gratis'te evin ihtiyaçları var ve kızların da okula dönüş ihtiyaçları var.
Gratis'e gideceğiz. Aynen.
Onları alacağız.
Tıptan
Koçtaş'a gideceğiz. Yine Koçtaş'ta birkaç işimiz var.
şey alacağız.
Ev hala düzenlenmedi. Evet, onları alacağız. Birkaç bir şeyler alınacak. Dolu dolu bir vlog, alışveriş vlog sizleri bekliyor. Tuana liste yaptın mı?
Hayır.
Hayır. Oh oh oh. Ay, Tuana'ya liste yap demiştim ama yapmamış arkadaşlar.
Arkadaşlar hazır okula dönüş vlog çekiyoruz. Tuana Zeybek kanalımda göstermiştim. Ama buradan da göstermeden edemeyeceğim.
Bekliyoruz arkadaşlar. Dolabı sürpriz olan, evet. Tuana Zeybek kanalı.
Evet, okula dönüş hediyem. Gördüğünüz gibi uzun zamandır beklediğim çak etmişler. Aldık ve çok tatlılar, çok güzeller.
<laughs> Tuana'nın bu yılki okula dönüş hediyesi. Aslında kızların bu sene okula dönüş hediyeleri gerçekten çok çok fazla oldu arkadaşlar. Ne yapacağız? İnşallah güzel bir yıl olur. İnşallah kızlar için ve sizler için ve bizler için güzel bir yıl olur.
Dolabımı çekmeyin.
Evet, dolabını çekmiyoruz. O da turu sürpriz olacak. Hazır mıyız anneciğim? Çıkalım mı dışarısı?
Hadi gidelim ya. Evet, gidelim.
Şapka ya da gözlük alacak mısın?
Almayacağım.
Kız al.
Hayır.
Şapka bir şeyler al. Vallahi bak yürüyeceğiz. Çok yürüteceğim seni.
Tamam.
Tabii bir şeyler al. <laughs> Hadi. Arkadaşlar çıkıyoruz. Ay evin artık dağınıklığına kusura bakmayın.
Neyse arkadaşlar, şapkamı.
Dediğim gibi evi toparlayamadık. Hah, o şapka güzel olur.
Tamam.
Haydi çuhçuhlayalım o zaman.
Hadi gidelim.
Görüşürüz. Olmazsa olmaz evimize en yakın BİM'e geldik. Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Atıştırmalık bir şeyler alacağız arkadaşlar.
Evet, bir şeyler.
Serinlemek istedik. Serinlemek için bir şeyler bakalım. Ne alacağız annem?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, bu arada boynum bu tarafı çok tutuk gündür.
Aynen, bir bakalım ne alabiliriz. Serinlemek için atıştırmalık.
Gel.
Bu arada neler gelmiş onlara da bakalım. Ne zamandır BİM'e gelmemiştik. <laughs> Yani ne zamandır dedim. Bir hafta falan oldu ortalama.
Her şey çim kovası çek.
Bir hafta oldu. Şöyle size de göstereyim. Çok bir şey yok aslında da kırtasiye malzemeleri var hala.
Ya şu an bitiyor ama ya. Bitiyor bayağı.
Herkes alışverişini yapmış zaten.
Ama geçen senelerde falan daha çok yığılma oluyordu sanki.
Aynen. Arkadaşlar bu arada kışın da vloglar gelecek. <laughs> Takipte kalın. Kızların sabah rutini, akşam rutini, ders çalışma rutinleri, çanta hazırlama <laughs> ve vesaire vesaire, sınav haftası. <laughs> Hepsi sırayla gelecek. Bugün benim bir küçüklük fotoğrafımı bulduk. Keşke gösterseydik arkadaşlara.
Ay evet, dayımın tek kızı ve ben.
<laughs> Dayımın tek kızı ve ben 4.
Lambada, lambada.
sınıf lambada oynarken diye yazmışım. Arkasına not düşmüşüm. Ne alacağız annem?
Aa bakar mısın ne gelmiş?
Smoothie. Activia'nın smoothie'si.
Denesem mi arkadaşlar? Ama ananaslı diyor. O nerede?
Bilmiyorum ya, ben kefir yok mu?
Bir tane zaten ne süt dilimi yerim arkadaşlar.
Tuanacığım.
Hep yediğim şey.
Kefir var mı Tuana?
Ya sadece ayran mı içeyim, bunu mu içeyim?
Sen bilirsin ya. Ayran da olabilir. Anneciğim ne alıyoruz?
Ayran da ben bunu alacağım.
Ayranla o. Ben acaba soda alsam? Gel şu an canım istemiyor. Ben bir şey almayayım şimdi. Kefir olsaydı belki de, şu an çok canım istemiyor.
Demiyorsunuz bir şey.
Kefir kalmamış sanırım. Ben sonra atıştırayım bir şeyler.
İyi hadi bakalım.
Bugün sabah kahvaltısını ben çok güçlü yaptım ama.
Ben çok güçlü yapmadım.
<laughs> Arkadaşlar çorbacıya gittik.
Keşke onu çekseydik.
Biz çorba. Evet onu çekmedik size ya. <laughs> Sabahtan video.
Biz hiçbir zaman yemek çekemiyoruz ki.
Ya yemek çekemiyoruz çünkü yemek yemeden önce çok aç oluyoruz. Paldır küldür hemen. Hadi anneciğim.
Ya artık buraya baksana. Böyle mamaların gelmesi çok iyi olmuş. Neden biliyor musun?
Ha?
Sokak kedilerine falan direkt.
Yardım için değil mi?
Aynen.
Aynen.
Direkt gördüğün anda alıyorsun. Bak zaten yardım maması.
Aa, çok tatlış.
Arkadaşlar bizim burada çok sokak kedisi yok. Baksana. Fiyatlarına uygun yapmışlar.
Evet çok iyi aslında aynen.
Alınabilirsin diye. Evet çok iyi.
Çok iyi anneciğim. Anneciğim şu bardaklar çok güzelmiş ya. Bunlardan da alalım bak.
Ya anne onlar kırılıyor.
Çok mu ince?
Çok ince oluyor.
Hadi ya. İyi hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi gratis'e gideceğiz. Kinder'le ayran.
Ben böyle seviyorum.
Yani <laughs> ne alaka diyeceğim şimdi ama. Ne alaka anneciğim?
Ben böyle seviyorum.
Kinder arkadaşlar, üstüne de ayran. Şimdi doğru gratis'e. Hadi afiyet olsun. Gratis'e kadar bitir olur mu? Hadi bakalım. Tuanacığım nasıl çorap alacağız bu arada?
Şey olan, çok ince olandan.
Şey mi? Komple çorap, uzun çorap mı?
Evet.
Tamam.
Şey almayacağım zaten diz altı.
Diz altı amcan ten rengi mi siyah mı?
Ya ten rengi almam.
Siyah süper ince.
Hı hı.
Tamam gel soralım.
Ama onlar bu değil ya.
Şunlar değil mi? Ha bu diz altıymış.
Bunlar diz altı anne.
Ya Eflin de forma giymeyeceğim diyor. Onlar forma giymiyor mu?
Hayır onlar forma giyiyor.
Verdiğinin süper incesini alıyoruz değil mi?
Evet.
Siyah süper ince.
Bakalım şuradan nerede arıyoruz? Heh, siyah. Mat ince.
Tamam işte bu.
Bu değil mi istediğin? Bunu alıyoruz o zaman.
Bedeni ne olacak?
Bedeni ne alalım?
Medium o elindeki.
Medium olur mu sana? Tuana small bilmiyorum nasıl olur.
Anne medium 38-40 kilo diyor. Tamam olur.
Sen kaç kilosun? <laughs> 48.
<laughs>
<laughs> Bir dakika o zaman kontrol et.
Ama bence bu olur. Ben 48 kilo tam değilim. Bacaklarım 48 kilo değil.
48 kilo hangisi? Large.
5 ile 70 kilo arası medium.
Ben 48 kilo değilim ki. Ben 47 kiloya düştüm.
Tamam. Kaç kilo ile kaç kilo arası?
45 ile 70 arası.
Tamam o zaman senin medium alman lazım. 45 ile 70 arasıymış medium.
Oha 70 kilo mu oluyor?
<laughs> Aynen burada çok iyi indirimli var ya. Bu ne kadar?
O kasa arkasında da renkleri vardır.
Bundan bir tane alalım Tuana.
Tamam.
Bunları biz nereye koyacağız? <laughs> Koçtaş'a giderken.
Buraya koyacağız. Buradan geri alacağız.
Buradan alamayız ki. Burada emanet almazlar.
Ben Koçtaş'a gitmek istemiyorum.
Ama gideceğiz orada da bakalım Tuana. O bakmamız gereken şeyler var.
Yok.
Şimdi ne alalım? Bir şampuanlara bakalım mı?
Bakalım.
Şampuan arkadaşlar malum kışlık evde şampuan eksik şu anda. Duş jeli eksik. Bakalım neler varmış. Bizim elde oradan var mı turuncudan?
54 biz turuncu kullanıyoruz.
Turuncu kullanıyoruz. Turuncuya bayıldık biz. Çok sevdik. Şeyde indirim. Turuncular ne kadar? Hepsi indirimde.
26 lira.
Hı? Büyük boy ne kadar?
Biz bunu kullanmıyoruz bu ara.
40 lira.
40 lira ama biz bunu kullanıyoruz.
Neden?
Bununla bunu.
Neden? <laughs>
<laughs> Öyle kullanıyoruz. Babam öyle dedi.
Ay ne ilgisi var ya?
Babam öyle dedi. O farklıymış.
Dur bakayım. Ne yok canım şaka.
Şaka.
<laughs> İndirimde ne var onlara da bir bakalım mı? Fiyatlar nasıl? İndirimli bir ürün var mı?
Vallahi anne, eli oradan başka şampuana geçemem artık.
Evet, Elidor kullanıyoruz arkadaşlar.
Kafa derim ona alıştı.
<laughs> Ona alıştı kafanı.
Benim kafa derim abidik gubidik şeylere yöneltme anne.
Tamam yöneltmiyorum Tuana'cığım seni abidik gubidik şeylere. <laughs> Bir bakalım şeyde duş yerlerinde neler var.
Oha arkadaşlar bir gelin. Biraz önce biz çorabı 20 liraya aldık.
Hı, geldim.
Burada 25 liraymış.
Ama şimdi adam ne dedi?
25 oldu dedi.
Evet oldu dedi. Yeni oldu dedi.
Neyse biz yine işte
<laughs> İki tane alsak olurmuş.
bir şey olmaz ya. Artık 25'ten alırız.
Evet. Şimdi ne ihtiyacımız var? Buranın tokalarına da bayılıyorum.
Ay evet çok güzel.
Toka ihtiyacımız var mı Tuana bu arada?
Vallahi yok gibi de ama.
Hı?
Yok gibi şu an. Belki sonra şunlardan alırım.
Hangisinden?
Perçemlerimi hani şey yaparım böyle. 2 tane tuttururum.
Ha tutturmak için. Başka bakıyorum Eflin için alabileceğimiz tokalar var mı diye.
Bak şunlar çok güzelmiş.
Evet onlar çok şıkmış. Eflin'e toka alışverişi yapacağız zaten arkadaşlar. Geçen de Özdilek'te çocuğa toka almadık ya. Toka alacaktık unuttuk.
Unuttuk. Evet unutmuşuz.
<laughs> Resmen unutmuşuz.
Kafamız çok bulanıktı.
Aynen. Şimdi burada şampuanları aşağı yukarı gördük Tuana. Gel bir stiklere bakalım. Kol altı stiklerine.
Dik duruyoruz Tuana'cığım. Dik duruyoruz.
Bir şey diyeceğim.
%50 indirim ne indirimi? Ben onu da anlamış değilim aslında.
Şu bak bunların bu 31 lira ya.
%50. Hı?
Bunun büyükleri 32 liraya düşmüş.
Nerede?
Gel. Ben zaten şunu kullanıyorum.
Bakalım.
Pardon. Bu Akdeniz çileğiyle şu vanilyalısını kullanıyorum. Şu ikisi.
Ha, bunlar indirimde. Hangisi daha güzel?
Akdeniz çileğiyle vanilya güzel. Koklatayım.
Koklat bakalım. Evde vardı bizim bunlardan ya.
Bu ikisi çok güzel.
Bitti mi?
Bitti. Bu vanilya.
Onu biliyorum.
Tamam. Bir dakika.
Hı, çilek çilek kokuyordu zaten. <laughs> Yok ya, çileği sevmedim.
Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Şurup gibi.
Ben şunu seviyorum.
<laughs> Şurup gibi.
Ah.
Koyamadık. Koyamadık.
Ya ama buraya da bu konulur mu arkadaşım ya?
<laughs> Yerleştiremedik.
Burası da şampuan sayılır.
<laughs>
Alıyoruz mu?
Alalım bir tane.
Her zaman Türk markası.
<laughs> Evet, aldık. Şimdi duş jelimizi aldık.
Oha.
Evet.
Oha.
Biz 20'ye almıştık.
Benim şampuanlarım ne olmuş?
Fiyatları artmış.
Ama şampuan dedim bu arada, farkında mısın?
Ha, sabunlar da indirime girmiş. 12 liraymış. Beauty'nin sabunları. Evet, devam edelim.
Sıvı sabunlar da indirime girmiş.
Nerede?
Zeytinyağısı falan bak 15 lira.
Alsak bir tane? Evet, evde sabun yok Tuana. Kokuları nasıl acaba?
Hangisini istiyorsun?
Baksana biz zeytinyağlı sabun ne kadar. Biz niye sepet almadık anneciğim?
Çünkü biz biraz bazen
Sepet alıp gelelim istersen ya. Nasıl?
güzel.
Ay.
Burnunu da yıkadı.
<laughs>
<laughs>
Güzelmiş. <laughs> Evet, onu alalım.
İstiyor musun?
Sepet alıp gel ama. <laughs> Sepet alıp gel.
Bir şey diyeceğim bu arada. Şu mu, şu mu ne? İkisinden biri çok güzelmiş. Çünkü ben bunu internette görmüştüm.
Hangisi peki?
Bilmiyorum ben.
Vanilya mı? Pomegranate.
Pomegranate ne? <laughs> Pomegranate. Pomegranate. Aa, bu kadar bir saf niyet olamaz.
Pomegranate. Allah'ım.
Bugün Allah'ın sevdiği kuluyuz.
İçine koy kızım her şeyini. Sepetimizi aldık. Şimdi nereye gidelim? Neler bakacağız tatlışkom? Maske neymiş?
Baksana.
5 adet alana bir tane bedava.
5 paket. Oha. 5 paket de bayağı azmış ya arkadaşım ya.
<laughs> Fazla.
Ama bir şey diyeceğim.
5 paket çok fazla.
Burada maskeler niye bu kadar ucuz? 6 lira maske.
Yani her maske farklı. Tabii bu arada arkadaşlar kışın maskelere devam edeceğiz. <laughs> Bakım rutinleri vesaireler hepsi devam. Şimdi aşkım ne yapacağız? Nelere bakıyoruz? El kremleri, besleyici el kremi.
Bakıyoruz karış.
Çantanda el kremine ihtiyacım.
Arkadaşlar ben bunları kullanmıyorum. Ben şey kullanıyorum şuna. Oha benimki kaç lira olmuş. Her şey niye bu kadar pahalı? Lütfen bir şey yapın, indirim falan.
Evet.
Ben bunu kullanıyordum arkadaşlar. Tabii ki 31 lira olduğunu görene kadar artık kullanmıyorum.
Yok, indirimli yerler vardır ya da indirime girer. İndirime girince alalım bence. Ne dersin?
Bir sürü yağ var gerçekten.
Aynen. Tuana bu arada şu şeylere de bakalım. Stiklerin fiyatlarına da bakalım. Şu anda burada indirim yok.
Anne bunlar erkek.
Evet, indirim yok.
Baksana. Manikür şeyi, maske.
Maskesi, el maskesi. Şeyde indirim var mı? Aa, kolonyalarda indirim varmış burada.
İşte benim kullandığım. Bak.
Aynen. Ama bunlarda indirim yok sanırım değil mi şu anda? Yani şu anda indirim yok arkadaşlar.
48 lira şu an.
İndirim olunca alalım.
Olana kadar.
Şey nerede? Kolonyaların testerlarına bir baksak ya, merak ettim.
Anne ne yapacağım?
Bak şurada. Kolonya Eflin çok kullanıyor Tuana.
Anne bırak Eflin'i artık ya.
Ben de kullanıyorum. Bana da sık bakayım. Bu ne renk?
Yasemin bu güzel zaten.
Yok, çok sevmedim bunu. Başka? Pembesine bakalım. Bana da sık. Oo, bu çok güzelmiş. Değil mi? Çok fresh bir kokusu var. Ya bu fena değilmiş. Adı neymiş onun?
Çiçek bahçesiymiş.
Çiçek bahçesi. Bununla bu aynı mı?
Ne demek? Aynı ikisi.
Şu ikisi aynı mı?
Aynen.
Başka bir de şeye bakalım. Neye bakalım? Şu pembeye bakalım.
Anne o kiraz çiçeği ya. Biliyoruz onu.
Kiraz çiçeği. Tamam. Şu turuncu.
O mandalina.
Mandalina. Aslında güzelmiş de. Neyse onu dönüşte bir bakalım.
Abi bir dakika, benim hangisini alacaktım bir dakika.
Ha sen
Artık bugün alacağım.
sevip duruyordun. Ha bir anda 38 lira mı oldu dedim.
Evet işte bunu istiyorum.
Sen hangisiydi? Başak mıydı? Al.
Dur.
Aynen arkadaşlar, Başak Tuana ne zaman?
Bir dakika, Başak'la ikizlere bakmam lazım.
Bu Başak mı?
Bu Başak.
Bunu sanırım okulda çantanda taşıyacaksın anladığım kadarıyla Tuana. Hangisi?
Bir dakika. Net Başak bu arada.
Ben de bakayım.
İkizler bebek bezi gibi kokuyor.
Arkadaşlar kokuyu alamadım. Sıkmaya çalıştım ama. Aa evet, Başak güzel. Başak. Kesinlikle Başak. Başak güzel değil mi? Tamam, bir tane Başak alıyoruz çantamızda okula götürebilmek için.
Evet.
Evet, bir tane Başak aldık. Rolon alacağız ama rolonlarda şu anda indirim yok.
Aa şeylerin fiyatına bakalım mı?
Nelerin? Bizim evde yok mu?
Ya var.
Dolu, ev dolu gibi.
Çerikisi alalım mı?
Ha?
Arkadaşlar Eflin bunun vanilyalısını almıştı.
Şunlar da mı?
Vanilyalısı çok güzeldi.
Tamam, o zaman şey alalım.
Ben de çerikisi alacağım.
Tamam, çelik alalım.
Fiyatlar gayet uygun bu arada.
Evet, çelik alalım.
Ama Nivea'larda aşırı zam yemiş.
Ne mi evde vardı zaten ya. 2-3 tane. Hatta şey Bebanten mi neydi? Sebametin mi var bizde?
Ne? Sebamed'im vardı. O da bayağı eridi.
Yok, o normale döndü.
Doldu. Bir şey oldu.
<laughs> Normale döndü. Ben kullanıyorum onu. <laughs> Gayet iyi.
Sen kullanmaya devam et.
<laughs> Gayet iyi ama güzel yani.
<laughs>
Sıkıntılı değil şu anda.
Tam başka bir şey var mı arkadaşlar?
Başka yüz için bizim yüz toniklerimiz falan var değil mi?
Yüz hiç yok.
Ama şey yazlık evden getiririz.
He. Okey.
Orada çünkü bozulur, tarihi geçer. Onları getiririz.
Bu ne abi?
Neden böyle?
<laughs> Bu eski Nivea'lardan biliyor musun?
Evet, anneannemin evinde bunlardan vardı.
Eskiden böyle. Evet evet öyleydi.
Ama bunun büyüsü.
Aynen. Normal el kremi alacak mısın Tuana? İhtiyacın var mı şu Siraseptinlerden?
Ya el kremi normalde almam gerek.
Siraseptinler falan minik ya böyle ufak tefek. İstersen çanta boyu hani alabilirsin dilersen.
Ama hangisini almak daha mantıklı? Bir bakmam.
Ha tamam. Aynen. Şu Himalayalarda var mesela. Sen daha önce bunun şeyini kullanmıştın. Yüz jelini kullanmıştın.
Baksana Himalaya'nın bu da var.
Hı, istersen onu dene. Fiyatı da indirimdeymiş şu anda.
Peki bir dakika. 15 TL bu da arkadaşlar. Peki bu mu?
Dene.
Bir dakika bak bir dakika. Bu mu?
Hı hı.
Yoksa? Ama bu 25 liraymış. Bence en iyisi bunu denemek.
Dene bence. Olmazsa bir dahakine diğerinden alırsın. Ne dersin?
Evet, anlaştık.
Aynen öyle yaparsın. Başka alacağımız bir şey var mı?
Başka da bir ihtiyaç yok ya.
Aslında şampuan alacaktık. Şey neydi? Kol altı stiği alacaktık ama onları sonra bakalım istersen.
Şampuan. Ha, kol altı değil.
Burada indirimde değil.
Sonra bakalım, evet.
Bunları alalım değil mi sadece? Tuana duş şeylerine kadar acaba?
Duş jelleri mi?
Hayır şunlar.
Lifler.
Lifler bizim evde ihtiyaç vardı.
25 lira.
Renkler ama şey değil mi?
Renkleri çok kötü.
Bizim sevdiğimiz renkler değil.
Bizim Ikea'dan bir şey almışız. O kadar güzel. O kadar.
Onlar çok iyiydi aynen. Başka alacağımız bir şey var mı anneciğim buradan?
Abi gelsene.
Geleyim. Ha Tuana. Burada da Dove'un deodorantı mı bu? Bunun da güzelmiş fiyatı. İstersen bak böyle bir şey de alabilirsin. Çünkü hani Dove'un hem büyük boy hem Dove daha kalıcı.
38.
Evet. Ama büyük boyu bir de bu 20 lira. 20 lira.
Neyse bakayım ama kokusuna bakamıyoruz mu?
Dove'un mu? Dove gibi kokuyor bu da.
Nasıl ya?
Ve 48 saat etkili bunlar. İstersen bundan al. Bunlar temizlik kokusu gibi oluyor. Bunlar çok güzel oluyor.
O zaman dolabilir.
Değil mi? Daha mantıklı olur.
Bunu da bu zaten bitmiyor. Bir dahakine de bunu
Aynen öyle alırsın. Ya şu ışıltılı vücut şeyleri çok hoşuma gidiyor benim biliyor musun?
sıkayım mı?
Evet, simli simli yapıyor değil mi? Bunu böyle düğünlerde falan çok güzel oluyor ya.
Yazın. Bak.
Baksana. Düğünlerde falan şöyle görünmüyor çok da elinde kaldı.
Elimde kaldı.
Aynen çok güzel oluyor.
Çok güzel gerçekten.
Tamam, bunlar başka ihtiyacımız var mı? Yok değil mi başka? Ve parfümler ne kadar? Parfümlere bakıyorum.
Mini Love güzel arkadaşlar. Bunu alın.
Hı hı. Bakayım. Güzel mi? Hı, o da güzelmiş. O zaman alışverişimiz şimdilik burada. Bu kadar. Sonra markete gideceğiz. Orada da şampuanla kol altı stiği bakalım. Sonra da Koçtaş. Ödeyelim hadi. Aşkım ben gıdadan ne al diyecektim.
Bunlar ne kadar?
Priz gri renk şey mi aldık? Dudak kalemi mi aldık anneciğim?
Evet.
Ne renk? Vişne.
Emily'nin.
Emily'nin vişne.
Arkadaşlar burada ojelerimi yenileyeceğim ama taşıma
Evet. <laughs> Bakayım. Evet, ödememizi de yaptık.
Mükemmel.
Yay!
<laughs> İyi günler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hayırlı işler.
Anneciğim.
Haydi gidelim. Evet, alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Gratisten. Eksiklerimiz var.
Şimdi Koçtaş'a gidiyoruz.
O eksiklerimizi de tamamlarız.
Zaten Gratis artık burada olduğu için.
Evet. Yalnız Koçtaş'a gitmeden önce baban aradı. Babanı bir arayayım. Çünkü İzmir'de gıda çarşısına gitmiş.
Tamam.
Prizi belki olabilir, prizleri falan. Bir arayalım, babanla görüşelim kenarda.
Ha tamam o zaman.
Gel.
Tamam hadi gel.
LC'de dolaşabiliriz biraz istersen.
Tamam AC'de oturalım o zaman.
Alo aşkım. Bu arada LC Waikiki'de, ay söyleyemedim. LC Waikiki'de mataralar gelmiş. Bu da okula dönüş için.
Koçtaş'a gitmemeye karar verdik çünkü babam
Evet, Koçtaş'a gitmiyoruz. Çünkü Mehmet amcanız gıda çarşısına gidecek.
gidecekmiş. Bu arada baksanıza şu çok büyük bu.
Oradan bakacak. Bunlardan hangisi güzel Tuana? Sen onu mu sevdin?
Ben bunu sevdim.
Ciddi misin? Ben şunu sevdim. Bak pembe var ya. Ben onu sevmedim çok ya. Ben bunu sevdim. Bu daha çok hoşuma gitti.
Ben bunu sevdim.
<laughs> Şimdi aşağı inelim. Aşağıda neler var onlara bakalım. Kombine bayıldım.
Bayılmadım ben.
Ben sevdim. Bunlar <laughs> benim renklerim arkadaşlar.
Benim rengim değil arkadaşlar.
Ben sevdim. Ben beğendim. Evet, gelelim bakalım. Aa, çarşaf baksana buradan. Bir şey, çarşaf bakacaktın.
Bu arada annem ilk çarşafa baktı, ben ilk direkt kokulara baktım.
Kokulara da bakalım. Nasıl bu arada burada çok çok indirim var ya.
Aa, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Bakayım. Yok be, çok aşırı güzel değil.
Ya bu benim kokum işte.
Diğerine bakalım. Ben çok beğenmedim onu.
Ben bunu çok beğendim.
Kokular ne kadar Tuana bu arada? Arkadaşlar indirim var sanırım.
40 lira.
Nevresim takımı. Ha, nevresim seti var. Çarşaf var mı acaba? Çarşaf lazım bize.
Best price.
Buradan çarşaf da bakacağız. Havlular ne kadar?
Güzel çarşaf lazım abi.
Aynen. Hadi baksana bir taraftan Tuana'cığım.
Buldum.
Ne buldun?
Çarşaf.
Vallahi.
Evet.
Vallahi buldu. Evet. Lastikli mi? <laughs> Bu ne?
Oha. Şeyden pahalı.
<laughs> Nevresimler.
Aynen.
Nevresimler indirimde mi bu arada? Nevresim indirimde mi? Bir şeyler lazım bize.
E bu iyi işte.
O ne kadarmış fiyatı?
210 lira.
210 lira. O güzelmiş aslında. Banyo o tarz bir şey. Evet, güzelmiş. Rengi de güzel aslında, değil mi?
Güzel.
Bunu düşünebiliriz aslında.
Rengi güzel yani, şimdi yalan yok.
Aynen, şu da güzel. Ama onun daha naylonsu, o daha güzel.
Ama bu çok güzel. Bunu bir dokun.
Evet, o çok tatlış.
Üstüm gidiyor. Ben yine koku bak.
Sonra kokulara da aldı. Yalnız bunu alırsam önüne de grili bir şeyler alalım yine. Şurada sert gerçi de. Bunları bir değerlendirelim arkadaşlar. Biz bir bakalım hangisi diye. Arkadaşlar bu arada okula dönüş için bir şeyler var mı anneciğim?
Yok.
Okula dönüş için özel bir şey yok herhalde.
Neden anne?
Şu efendim.
Önceden çantalar oluyordu ama artık yine yok.
Aynen. Okula dönüş için özel bir hazırlık yok. Anlaşılan. Şunlar da güzelmiş. Ama 2x large kalmış.
Evet onu gördüm ama 2x large olunca dedim bu dana gibi yani.
2x large kalmış. Şu da güzelmiş. Bak şu beyaz.
Bu da Allah bilir 5x large'tır.
Bakayım. Ya çok küçük ya büyük kalıyor.
2x large.
Ama güzelmiş o da.
Bu ne arkadaşlar? Atlet çıkmış LC'de.
Elsi'den eli boş çıkıyoruz. <laughs> Eli boş çıkıyoruz. Çorap aldık.
Allah.
Gratis alışveriş yaptık. Tuana istersen eve gidelim mi?
Anne yara bandı almam.
Arkadaşlar tam yara bandı alalım. Arkadaşlar oradan eve gidelim.
Evet, oradan eve artık hadi.
Koçtaş'a gidecektik, gitmeyelim. Eve gidelim. Neden eve gidelim? Çünkü evde biz dürülecek çamaşırlar var, bizi bekliyor. Çarşamba günü evde büyük temizlik var. Bayanlar gelecek yardıma. Bizim onlar gelmeden önce temizlik işlerini, ay temizlik işlerini diyorum, kafam karıştı.
Hadi.
Kıyafet işlerini halletmemiz lazım. O yüzden hızlı bir şekilde eve gitmeye devam edelim değil mi? Gidelim. Arkadaşlar şimdi de şoka geldik. Yara bandı bakacağız. Ha burada şeylere de bakayım ben. Şampuanlar nasıl burada? Şampuan almamız gerekiyordu. Şampuan almadık. Fiyatlar ortalama evet. Orada da 40 liraydı fiyatlar. Gratis'te de 40 liraydı. İndirim.
Johnson alacağız. Başka yok hiçbir yerde.
Tamam ama onlar normal şey. Sonra indirimli şampuanlar baktım.
Anne bak Peros var.
Arkadaşlar gratis'te ne unuttuk?
Peros.
<laughs> Yumuşatıcıyı unuttuk. Yumuşatıcı almayı. Aslında çok güzel de indirim vardı yumuşatıcıda. Kaçırdık ya. Üf, neyse.
Evet.
Şimdi yara bandı aldık. Artık gidiyoruz.
Evet
<laughs> Yürüyoruz. Çünkü eve gidip bir an önce kıyafet dürmemiz lazım. Tuana arkadaşlara bence gel dön de kapanışı yapalım diye düşünüyorum ben.
arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar hoşça kalın. Çünkü eve gidip hemen kıyafet dürmemiz lazım. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.